Abo, TARKAN gibi olmuşsun lan. Vay vay. E gel. Kaç para verdin lan ona?
Üç milyonda iki verdim.
Al bakayım. Al. Peki. Gözlük. Her şey İtalya için oğlum. Böyle giderse Eylül ayındaki gemiye binebileceğiz. Haftaya gidip Remzi'yi görürüz.
Görürüz. Sana sevdiğim diyemem, yalan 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 yalan, vallahi yalan, İnan ki yalan.
Ulan sen de tıraş manyağı oldun ha.
Sen kara sevdamsın benim, duman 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 duman, hasretin çöker, içimde yanar. Ah le yar yar, yine başımda sevdan.
Ay ay ay. Ne güzel söylüyorsun Sudi.
Ah le yar yar, geceler kara zindan.
Ali sen al bunu un kapanına götür. Ne işi var burada?
Ah le yar yar, bir damlacık kanım kaldı, onu da sen
Sudi sana hemen kaset yaparlar. Adını da İnşaat Bülbülü koyun. Ay ne bülbülü ayol? Aa, saksan saksan. İnşaat üzerinde saksan.
al.
Ulan Sudi, bir kaset çıkarttın mı hepten yırttık ha.
Hı. Nizam abi nerede?
Bayağıdır yok.
Haftalıkları da vermeli.
Ulan sen ne nankör adamsın ya. Biz her çalışsak kazanamayacağımız parayı kazandık. Sen hala ne düşünüyorsun? Ya ulan ne çalışıyoruz ki? Hiçbir şey çalışmıyoruz. Hele sen hiç.
Muhteşem ve abi nihayet kıstırdı. Mükemmel bir şey. Evet, Fransa'da peş peşe gelen goller. Devamı gelsin mi?
Ali Bey.
Gelsin. Çok özledik çünkü.
Sudi Bey.
Çok arzu ediyoruz.
Allah'ım yarabbim, neredeler bunlar? Ali Bey.
Kimsiniz bacım?
Televizyoncuyuz biz.
İşte şimdi sıçtık.
Ay. Ali Bey.
Allah abi ben değilim.
Pardon Ali Bey.
Buyur benim, nedir?
Ali Bey, başımıza çok kötü bir şey geldi. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ay.
Dur bacım, sakin ol. Tane tane anlat.
Ali Bey, ben Şevket abinin baldızıyım. Başımıza çok kötü bir olay geldi. Ben de onu aradım. O da beni bu işi halletse halletse Ali ile Sudi halleder diye buraya gönderdi.
Şevket abi bu. Ne de olsa tanış sayılırız.
İsterseniz yukarı çıkalım, orada daha rahat konuşuruz. Otur rahatla.
Biraz sıcak ama. Ah.
Sakin.
Olsun.
Sen de içer misin?
İyiymiş.
Rahatla, sakinleş. İyi, iyi misin?
Bir adamla görüşecektik. Adam torbacı, kokain satıyor. Bize uyuşturucu kullanan ünlülerin isimlerini verecekti. Sonra birden kavga çıktı. Orospu çocuğu. Silah çekti, Faruk'un üstüne saldırdı. O sırada ben korktum, arabaya doğru kaçtım. Baktım bana doğru geliyor, ben de arabayı onun üstüne sürdüm. Sonra da olanlar oldu işte. Ay.
Ya üzülme bacım. Yapacak bir şey yokmuş. Adam nerede?
Aşağıda abi. Bagajda.
Ali abi, bu çok fena olmuş ya.
Biz bunu nasıl çıkaracağız ki buradan?
El arabasına ne dersin? Sığar mı?
Sığar belki. Buna be.
Kolu koptu Ali Bey.
Anladık.
Kim koydu o kolu oraya?
O koydu.
Yok ya. Arabayı alalım.
Şey Ali Bey, biraz dar olmadı mı?
Salak salak konuşma Faruk, ne fark eder?
Merak etme Faruk kardeş, biz bu işi hep yapıyoruz.
Allah abi.
Yani hep yapıyoruz dediysem bu kazma işini yani. Yani kazıyoruz hep.
Şey, e, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Alın bunu yardımlarınız için.
Yok bacım.
E, lütfen ne olur.
E peki.
Siz bizi unutun, tamam mı? Biz de sizi unuturuz. Bizi görmediniz, duymadınız, hiçbir şey olmadı burada, tamam mı?
Biz sizi unuttuk, siz de bizi unutun, tamam mı?
Tamam, tamam.
Neyi? Bak unuttuk bile.
<laughs> Güzel.
Ulan iyiden iyiye mezarcılara döndük ha.
Vallahi çarpılmayak ya. Ali abi, bak ne unutmuş.
Bu ne lan? Açsana.
Açmayalım abi.
Niye?
Ya içinden adamın şey çıkarsa?
Aç lan şunu, aç aç.
<laughs> Fotoğraf makinası.
Lan ne fotoğraf makinesi, kamera o lan. Oğlum oynama, bozacaksın.
Ali abi, biz bunu nasıl geri vereceğiz?
Ne? Kime? Aha.
Ha, değil mi? Unuttuk ya.
Ver şunu bana. Ver lan, ver.
Çalıştırabildin mi?
Çalıştıramadım. Ama nasıl çalıştırabileceğimizi biliyorum.
Nasıl?